Bölüm. Çocukları bayıltıp denizde boğulma. Uyarı. yedi yaş altı çocuklar izlemesin lütfen. Buyurun, ne istemiştiniz? Bu üç çocuğu bayılma ilacı yapar mısınız? Ee, hayır, biz bu kadar küçük çocukları yapamıyoruz maalesef. Çünkü e, ölme ihtimalleri çok yükseliyor. Bana bak. Senin de sonun gelmesin istersen. Peki, peki, peki. Gelin çocuklar. Hayır doktor abi. Doktor abla ne oluyor? Maalesef canımı katledemem. İğne. Ça. İyi. Bunun bayıldığını düşünün. Ça. Ça. Ne oldu bana? Öf. Öf öf. Bayıldık. Teşekkür ederim. Sağ ol. Şimdi sizi denize atmakta. Ne? Denize mi atacaksınız? Ben buna izin veremem. Hey. Sen yoluma yoksa engel mi oluyorsun? Oluyorum evet. Onlar da çocuk. Onların büyüme hakkı var. Oo, o zaman ol. Pıça. Gel çocuklar. Gelin çocuklar kucağıma hadi. Ha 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 ha. Öf, tek aramadığımız yer kaldı. Burası da orası. Ya bir dakika soracağım. Siz inebilirsiniz, ben inmeyeyim. Peki efendim, biz inelim. Ya bu çocuklar nereye kayboluyor ya? Evet, çok garip. Öf öf öf. Hemen soralım. Memurum? Ee, şey, e, burada bir çocuk kaybolmuş galiba. Ee, evet. Evet evet. Ya biliyorum, ben de memurum da. Ben de aramaya gelmiştim. Ha. Ya bir gördün mü diyecektik de sen de arıyormuşsun. Evet evet. Bir sürü çocuk kayboldu, ölüyorlar. Aynen. Merhaba çocuğu. Şu çocuğu gördünüz mü acaba? Siz de kimsiniz böyle? Siz tanımadığım anda çocuk söylemem. Polis. Ee, memur bey, ben görmedim çocuk taban. Heh, tamam. Ben görmedim ama benim bir kardeşim var. Ee, o kayboldu. Rica etsem, yani daha az önce yanımdaydı kardeşim. Ama şimdi yok. Lütfen bulabilir misiniz? Ee, canım ismi Ayşegül.
Küçük müydü? Evet. O da kaybolanların arasında. Bulacağız. Burada mıydı az önce? Evet, bir adam geldi. Ve beni itledi. Ben de o sırada betona çarptım kafamı. Ve bu sayede de bayıldım. Uyandığımda şu abi beni uyandırdı. Ve kardeşim yoktu. Peki hemen. Neyse ben burada bekliyorum ne olur. Ama eğer sen de çocuksun. Eğer çocuk hırsızıysa seni de kaçırırdı. Çok garip. Ha, bebek hırsızı olabilir belki. Öbür hırsızlardan çok farklı. Merhaba. Oy, siz de kimsiniz be? Ba, I'm back, back, go. Hanımefendi duyuyor musunuz bizi? Ne oldu be? He, memurum siz miydiniz? Pardon. Ee, şey, çocukları gördünüz mü acaba? Yo, hiç görmedim. Ya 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 ya. Ah, neyse biz gidelim en iyisi polis karakoluna yine. Burada da yok. Tek bir yer kaldı ama orada olmaları imkansız. Orada olmaları imkansız. Niye? Çünkü çünkü o yer cinayet mahalli. Yani cinayet mahallinde bir çocukları kaçırıp oraya götüremez. Orada bir sürü çocuk öldü. Ama belki onu bulabiliriz. Ama kimse bu çok kötü bir katil. Çocukları bir günde kaçırıyor ya. Evet. Hey çocuklar, hadi. Hadi çocuklar yürüyün. Hey, ne yapıyorsunuz burada? Çocuklar buraya giremez. Sana mı soracağım? Evet, bana soracaksın. Buranın görevlisi benim. Oo. Yallah bismillah. Puf. Ah, ne yapıyorsunuz? Dondurma makinesini atır ezer. Oo. Oh, çıktı. Bir daha da artık. Şunu da çöpe atayım. O acı bacağı ayağı kafası. Çok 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 iyi bence. Evet, bitti. Ne oldu öyle ya? Aa, bunlar bayılık da değil. Hadi gelin bakalım çocuklar. Evet. En güzel an. En güzel gün.
Ha. Yallah. Boğulun çocuklar, boğulun. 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 Boğulun, boğulun, boğulun. Ha ha ha. Ee, acaba nerede kaldı polisleriniz? Ne zaman bulacaksınız? Ee, maalesef ki çocuklarınızdan bir haber alınamıyor şu anlık. Yani mecbur belki ölüm olabilir. Ne? Ne? Olamaz. Bu böyle bir şey olamaz. Asla olmaz. Asla olmaz. Olması olmayacak da ol olsa da olmayacak. Anladın mı? Hop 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 hop. Devlet memuruna böyle konuşulmaz. Bağırmayın lütfen. Hayatım hapse gireceksin şimdi. Sus. Bağırma. Öf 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 öf. Bu nasıl yani? Buldum. Şuradaki adamı görüyor musunuz? Az önce kameralarda kapının önünde çocukları kaçırmış. Adamın yüzünü biliyoruz artık. Onu bulacağız. Bir arabaya binip gitmiş. <gasps> Ne ne ne? Hayatım korkuyorum. Kızıma bir şey olmadı inşallah. Evet inşallah. Ay, oh, uyan. Oh, İyi ki de yüzmeyi biliyoruz. Evet yüzmeyi biliyoruz. O aptal. Ha ha ha. O aptal bizi bir şey yapamadı. Evet yüzmeyi biliyoruz çünkü. Bilmiyordu galiba yüzmeyi bildiğimizi aynen. Hadi gel gidelim. Kanka bir şey çekiyor bize. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır kankalar gitmeyin oraya. Çekiyor ama bizi. Pua. Oradan nasıl kaçtın sen? Evet, çok arkadaşlarım öldü zaten. Arkadaşlarım öldü senin yüzünden. Sen nasıl çektin onları mıknatısla? Yine de mıknatıs vardı. Ama seninkini suda yıkanmış. Yani kayıp düşmüş. O yüzden galiba seninkini çekmedi. Neyse. Burada kal. Hayır, annemi istiyorum ben. Yürü git.
Buranın kapı olduğunu düşün arkadaşlar. Ça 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 ça. <gasps> Oh, sonunda açıldı. Kızım Lili, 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 Lili. Anne, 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 anne. Annesini özledim. Kızım, hadi eve gidelim. Hayır anne. Niye kızım? Arkanda. Ne arkanda kızım? Beni kaçıran katil arkadaşlarımı öldürdü. Kimler yani? Ayşegül ve Ayşe. Gerçekten. Ama hayatım dikkat et. Ha? Sen benim kızımı nasıl kaçırmaya cüret edersin ha? Oo, bana meydan okuyan bir kişi daha. Da şu güne kadar olanlar hepsi sonu ölüm oldu bence. Hayatım, e, bu çocukları öldüren gerçek bir katil bence. Hayatım ben gidiyorum. Tamam hayatım sen git, ben eve gelirim sonra. Sen benim kızımı nasıl kaçırırsın? He? Ha. Sen nasıl kaçırırsın? Ça. Ça ça ça. Ça. Acaba ne zaman gelecekler? Çok korkuyorum Lili'ye bir şey oldu diye. Gece olur. Gece olur. Oh, sonunda geldik. Kızım yukarıda. Onu odasına bıraktım. Hadi pijamalarımızı giyelim. Yatalım. Sonunda ya. Aynen. O nasıl bir şeydi? Çocuk olamaz ya. Bir daha çocuğumu. Ben zaten şimdi çıkacağım yukarı. Diyeceğim pijamalarını giyecek ya hani. Diyeceğim ki bir daha bizden habersiz bir yere çıkma diyeceğim. Bizden gizli çıkmış çünkü. Gerçek. Oğlum bak çocuğa yirmi kez demedik mi? Öğretmen öğretmiştir diye düşünüyorum ben. Hayatım sen nefesini yorma bir. Sen bir yat. Sen zaten dövüştün o adamla. Adam zaten karakolda şu anda. Hapiste, çok rahat ol. Yok artık o. Çocuklar artık kaçırılmayacak. Emin misin buna peki? Çok eminim. Karakolda. Ben de kızımı yatırmaya çıkayım.
La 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 la. Kızım, niye ağlıyorsun? Özür dileyim anne. Tek başıma çıkmamam lazımdı. Kızım tamam. En azından bulduk seni. Ona şükret. Sen yat bakalım. Sana hikaye okuyayım. Hangisi? İstediğini oku. Evet, hadi okuyayım. Bir varmış, bir yokmuş. Bir ayı bir gün bulutun üstünde uçuyormuş. O gün aşırı güzel geçmiş. Hikaye biter. Oh, kızım uyudu. Ben de şimdi uyumaya gideyim. Gece saat on bir zaten. Birazdan yatarız. Zaten kocam yatmıştır şimdi. Ben de gideyim yatayım. Öf ya, uzun bir günün ardından. Yani iki gün boyunca aradılar kızımı. İki gün ama iki günün ardından evimize kavuştuk. Değişik bir şey. Neyse yatayım ben de. Hikaye yani film dizisini beğendiyseniz lütfen yorumlara yazabilirsiniz. Filmimiz yirmi. Lütfen yorumlara yazar mısınız? Ben böyle film çekerken daha doğrusu birazcık filmlerden aldığım şeylerle yaptım. Gerçek filmlerden. Böyle bir film çekmek ilk defa güzel bir film çektim. Fragmanını izleyebilirsiniz. Part bir, Part iki, Part üç diye. Bay bay.